Evet arkadaşlar. Kendi telefonunuzdan kendi hattınızın online işlemlerine girme işlemini zaten girişte size nasıl girmeniz gerektiğini söyleyecektir. İnternet sayfasına girdiğiniz zaman hangi hatta bağlıysanız. Bizim telefonumuz Türk Telekom. Türk Telekom'a giriş yapmak için de girişte 9520'ye büyük harflerle şifre yazıp gönderdik. Şifre geldi. Telefon numarasını yazdık. Şifremizi yazdık ve giriş yaptık online işlemlere. Şimdi buradan telefonunuzu nasıl yönlendirirsiniz onu size göstereceğim. Çağrı yönlendirme. Solda hemen. Burada göreceksiniz. Çağrı yönlendirme. Uzaktan yönlendir. Uzaktan yönlendire bastık. Burada telesekretere mi yoksa numaraya mı? Numaraya işaretini basıyoruz. Her koşulda. Burada bazen diyor ki işte meşgulken, ulaşılamıyorken yönlendir diye seçenek olması lazım ama burada izin vermiyor. Belki sizin hattınıza izin verebilir. Burada yönlendirmek istediğiniz telefon numarasını yazıyorsunuz. Ve ondan sonra da yönlendire basıyorsunuz. Telefonunuz o numaraya yönleniyor arkadaşlar. Teşekkürler. İyi günler.